Hepinize merhaba arkadaşlar birlikte.
Can abinin gönderdiği efsane kargoyu açıyoruz değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, iki yüz elli bin abone olduk. iki yüz elli bine özel ne var burada?
Evet. Can abim bize gönderdiği gizemli kargo.
Can abinin sürpriz kutusu var. Bakalım. Evet arkadaşlar, Can abiye çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Can abinin Instagram hesabı var. Nerede?
Şurada
Şurada bak.
Şurada.
arkadaşlar.
Şurada.
Onu da takip etmeyi unutmayın.
Oradan.
Evet.
Evet, muhakkak takip edin. Bir de arkadaşlar hemen Can abinin hesabına gidin. Teşekkürler Can abi yazın. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar bu zaman video ne oluyor baba? iki yüz elli bin abone özel gizemli kargo açılışı.
Evet.
Geçmeden önce abone olup like atıp zile basıp tavsiye arkadaşlar ve sizlere çok güzel arkadaşlar. Öyle değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Acaba bu gizemli kutuda ne var?
Ne var?
Hype atın ve paylaşın arkadaşlar.
Evet.
Evet, haydi açılışa geçelim.
Hadi geçelim bakalım. Şöyle aç bakalım, şöyle bir geçelim bakalım.
Evet.
Oo! Evet, şöyle geldik.
Oh.
Kutumuz burada.
Burada ne yapacağız?
Evet.
Kaşık power.
Kaşık power diyor Berk. Hadi bakalım.
Yanlardan da aç. Ver bak bana.
Tamam. Dur şöyle ben yardım edeyim Berk. Şöyle. Siz şunu bir şöyle bir bırak, ben açacağım. Bir dakika. Açtın mı? Tamam. Tamam tamam. Aç bakalım Berk.
Tamam.
Aha bir dakika. Bakalım. Oo, çok güzel.
Ve aha burada.
Özenle paketlemiş.
Şimdi kutuyu alıyoruz.
Kutuyu alalım.
Çok sağ ol Can abi.
Can abiye teşekkür ederiz.
Çok sağ olun abi.
Aslında şöyle de şöyle. Ya o çok güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Neler var burada?
Dur şunlar bir dışarı çıksın. Aha bu ne?
Aa bir dakika, burada güzel bir kutu var. Oo, bu çok güzel.
Big Four.
Ben ilk defa görüyorum bundan. Biz bundan daha önce hiç açmadık.
Evet, ne bu? Big Four diyor.
Evet, biz bundan hiç açmadık.
Ve Match Attax. Match Attax'ın iki bin on yedi iki bin
Evet.
iki bin on yedi iki bin on sekiz bu
on sekiz
Çok.
koleksiyonluk.
Evet, bunu açmayalım.
Bunu koleksiyonumuza bırakalım. Sonra bak bu da koleksiyonluk.
Evet.
Bunu açar mıyız bilmiyorum. Bunu açarız herhalde ya. Bilmiyorum. Bir bakacağız.
Açarız ya.
Bir dakika arkadaşlar. Şunlar var. Şunlar da biliyorsunuz, bunlar da
Bunları da açacağız
ve Match Attax.
özel.
yayınlarda.
Bunları bunları burada açarız. Bu videoda açarız ya bunu.
Ha doğru diyorsun.
Match Attax.
Evet, şöyle bir Match Attax. Evet, bu da güzel bir şey.
Haydi bakalım.
Dur bakalım arkadaşlar. Bunları açalım mı, ne diyorsunuz? Bak şöyle yapayım ben. Bir dakika. Şöyle özel seri bunlar. Evet, bütün özel kartlardan göndermiş Can abi. Dediğim gibi arkadaşlar, herkes Can abinin hesabına gitsin. Teşekkürler Can abi yazsın.
Ve oradan da abone olun.
Evet şöyle bence tabii Can abiyi de takip edin bu arada.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şu güzel, şu güzel kartlardan açmaya başlayalım.
Hı. Haydi.
Başlayalım.
Evet, açılışa geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Şöyle bence Can abi bize çok güzel hediyeler göndermiş. Hangisinden başlayalım? Bak.
Can abi bize candan hediyeler göndermiş.
Gerçekten isminin hakkını vermiş. Candan göndermiş.
Evet, seni çok seviyoruz Can abi.
Ne diyor?
Seni çok seviyorum Can abi.
Büyük dörtlü diyor.
Can, o Can abi bu arada çok teşekkür ederim.
Bence bunu en son açalım.
Bak büyük dörtlü futbol var. Basketbol var. E ondan sonra bilmiyorum, büyük dörtlü diyor.
Handball mu var ki?
Hepsinden karışık herhalde. Bunu sonra açalım o zaman.
Bence ilk hangisi?
Önce şunla başlayalım.
Evet bu bu. İlk bu.
Önce şunla başlayalım. Ama bu biraz ağır geldi bana Enes.
Evet arkadaşlar, bu bana bayağı bir ağır geldi.
Evet.
Acaba bunun özel kartlar mı var?
Bilmiyorum. Şöyle o zaman gelsin bakalım ne var Match Attax'ta. Şöyle iki bin yirmi dört yirmi beş.
Haydi. Mekatax.
Gel bakalım. Oo, bir dakika.
Oo.
Bir dakika. Oo, bir dakika.
Oo.
Bir dakika.
Bu kartı ben bir yerden hatırlıyorum.
Dolu dolu. Dolu dolu. Bir... Ben bu kartı hatırlıyorum.
Berk'in videosunda vardı.
Evet, Berk'in videosunda gelmişti.
Bir de Can abiyle açtığımız kartta vardı.
Ve bayağı da ağır arkadaşlar.
Şurada e, bir tane ağır bir şey var.
Aa, şurada bir şey var. Şurada güzel bir şey var.
Kalkan diyoruz biz ona.
Evet şöyle.
Kalkanda Ronaldo gelir mi?
Oo, bir dakika dur.
Islak imzalı Ronaldo gelebilir mi?
Olsun bir dakika. Evanilson geldi.
Yola gelsin.
Dur bir dakika, şurada biri daha var şöyle. Evet şöyle. Kim Min-jae geldi.
Kim geldi?
Kim Min-jae.
Kim geldi?
Bu da güzelmiş.
Kim?
Kim geldi baba?
Kim geldi ya acaba? Kim? Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunu öğretmenimin esprisini yapmıştım.
Bak şunları şöyle yapalım. Bence buradakilerin hepsi bomba. Hepsi bomba. Şöyle yapayım.
Ronaldo gelir mi?
Bir dakika şöyle yapayım mı? Aa, normal kart da varmış.
En normal kart.
En normal kart.
Sadece bir tane normal kart var.
Oo, sıkı, çok sıkıntı burası.
Bir dakika. Oo, Neuer geldi.
Oo, Neuer.
Neuer şöyle.
Bayağıdır duyulmuyor ama.
Bir tane daha var şöyle. Bunlar niye böyle birbirine yapışık gibi? Bu özel serilerde hep böyle. Kim var?
Ve
Şöyle bakalım. Evet. Destiny geldi. Destiny. Bir tane burada Yüzler Kulübü var. İnşallah ikisi de erkek futbolcudur.
haydi. İnşallah. Ve iki.
Evet şöyle olsun. Saliba güzel. Güzel. Yüzler Kulübü kartlarını çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, çok güzel tasarımı.
Ve ve burada e, şöyle Yüzler Kulübü'nde acaba Ronaldo Messi var mı? Vardır herhalde. Varsa da bize de gelsin ya. Bilekeç var burada. Evet şöyle Bilekeç'te kim var? Şöyle Juninho geldi.
İki Arsenal arda arda.
Evet şöyle. Aslında bunu Yüzler Kulübü'nde gelse daha güzel olurmuş. Aha, bir tane daha Yüzler Kulübü mü?
Yok.
Değişik bir şey.
Milan.
Aha bir dakika. Oo çok güzel. Gold Age Edition kartı Rafael Leo geldi.
Oo, Rafael.
Çok güzel kart. Bir tane daha şöyle bir gelsin bakalım şurada. Bu ne var? Juventus.
Juventus. Ve birden Kenan Yıldız zannettim, hızlı çektim ya.
Evet şöyle Vlahovic geldi. Şöyle bu da güzelmiş ama.
Baba.
Burada bu seriler herhalde arkadaşlar bu Match Attax'lar nasıl anlatayım size, şöyle serilerde ee, çok nadir aralara gelen kartlar bunlar.
Oo. Evet.
Şöyle bakalım. Başka bakalım. Şöyle yapayım.
Keşke Kenan Yıldız çıksaydı.
Evet Vichichi geldi.
Oo.
Aslında Kenan Yıldız gerçekten çok güzel olur.
Vichichi. Hızlı çektiğinde ben bir anda Kenan Yıldız zannettim.
Şöyle yapalım.
Ama buraya üç değildir.
Başka Evet, Rodri geldi.
Ve
Dijital imzalı. Arkadaşlar şöyle bir bakar mısınız ya? Şuna bir bakın ya. Şuna bir bakın.
Oo, bence çok iyi kartlar geldi.
Efsane kartlar geldi. Bence videoya çok güzel başladık. Süper başladık.
evet, harika başladık.
O zaman
Arkadaşlar bu kartlar için abone olun, like atın, zile basın ve hype atın.
bence bu video hype'ı, like'ı, yorumu, her şeyi hak ediyor.
Ya arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bunların hepsi ücretsiz.
Evet, şöyle like atmak ücretsiz, yayını beğenmek ücretsiz. Hype atmak da öyle.
Evet.
Bazıları hype'ı paralı zannediyormuş, biliyor musun Enes?
Oha.
Şöyle.
Arkadaşlar sadece yorumları sola kaydırıyorsunuz. Yanında hype atma tuşu var.
Şimdi sırada hangisi gelsin? Şu özel mi gelsin?
Bunlar gelsin. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunları açmayalım. Bunlar çok özel bir seri.
Dur dur bir dakika. Şöyle. Aa bir dakika, bu Premier Lig'miş bu. iki bin on yedi iki bin on sekiz.
Eski kart açılmamış paketlenebilir.
Aa buradan Ronaldo, Messi gelebilir.
Onu açalım mı? Ondan birkaç tane var.
Bunu açalım ya. Ben bunu çok merak ettim ya. Bunu açacağım arkadaşlar. Şöyle önce şu özel seri açalım mı?
Evet.
Haydi gelsin.
Gelsin bakalım özel seride.
Gelsin bakalım.
Berk sen aç bakalım ya. Berk sen uğurlusun. Şöyle güzel bir şeyler gelsin. Bakalım bakalım, ver bakalım. Çevir bakalım. Kim mi?
Ve
Orkun Kökçü.
Orkun Kökçü geldi. Ben diyorum ya şöyle. Berk bu konuda iyi. Bakalım Orkun Kökçü. Sonra kim var? Evet şöyle Paolo geldi. Bunu şöyle bırakayım. Evet şöyle Kelly geldi. Kelly. Bir tane bayan futbolcu.
bayan futbolcu.
Burada kim var? Gerd Ruda geldi. Bir tane daha var.
Rak kartı. Aha.
Evet Cristiano Braghi geldi. Cristiano deyince aklımıza bir kişi geliyor.
Ronaldo.
Evet sadece o geliyor. Gel bakalım, gel bakalım.
Bu ne? Ro.
Şöyle Rıdvan Yılmaz.
U.
O güzel. Şöyle Rıdvan seni de şöyle alalım. Burada kim var? Nicolas geldi.
Ve yok.
Gvardiol geldi. Paolo Maldini severiz.
<laughs>
Kevin De Bruyne. Harry Kane ve Griezmann.
Harry Kane. Antoine Griezmann.
Arkadaşlar bu kartları, bunları, bakın bu kartları, şunları, şu kartları içinizden bir kişiye hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Şu özel seri kartı şöyle yorum yapanlardan, hype atanlardan, like atanlardan rastgele birine hediye edeceğim.
Evet.
Ama bu videoya bir like gelsin.
Arkadaşlar bakın iki tane var bundan.
Aa, bunda iki tane var mı? Bir tane de burada var. O zaman birini açalım Enes.
Evet açalım.
Evet birini açalım. Şöyle Can abinin gönderdiğini açalım. Evet hangisiyle devam edelim? Ben şunlardan da gideyim mi diyorum, özellerden.
Evet. Taps'tan devam.
Taps'tan. Aslında şu iki, bir dakika şöyle yapayım. Bir dakika, bir dakika dur. Bu, bundan sonra bu, ondan sonra bu.
Evet.
Evet şunu da sen aç bakayım Enes.
Haydi bakalım sıra sıra açıyoruz.
Aç bakalım.
O bir dakika. Dur, dur, dur.
Aha bir dakika bir şey var orada, sen aç.
Bir dakika.
Sen devam et. Babamla ikimizin şansı birleşti.
Bir dakika, yüzler var. Yüzler kulübü mü?
Ne bu?
O bir dakika. Generation Now, Now diyor. Şöyle Generation Now. Jude Bellingham, Jude Bellingham geldi.
Tasarımı çok güzel.
Kart tasarımı çok ilginç ve çok güzel. Şöyle kim var?
Ha?
Şöyle bir dakika şöyle bakayım.
Arkasına bakalım baba.
Real Madrid normal ama ön yüzeyi çok güzelmiş.
Normal kart arkası.
Bunu da şöyle bırakayım.
Bu Match Attax'ın yeni kartların tasarımları çok güzel ya.
Şöyle Lutsharel geldi. Burada kim var? Evet.
Dondurma, limonlu dondurma.
Donnarumma. O Mbappe geldi.
Mbappe.
Çok güzel. Bunda bizde bir tane daha vardı bu Mbappe'den. Bak bak ışıl ışıl. Işıl ışıl Mbappe.
Bak bu paket daha az kart çıktı. Galiba çok özel kart.
Ama öz. Bence şu güzelmiş. Şu Bellingham.
İlk defa görüyorum ben.
Bundan bir tane daha var, açacağız ama önce şu seri gelsin.
Aha. Paketten Şampiyonlar Ligi.
Evet, içerisi tam şampiyonlar gibi diyor ya. Şampiyonlar Ligi gibi.
Böyle güzel Bunda da paketten Şampiyonlar Ligi.
Bence bence de öyle. Evet, şöyle iki yüz elli bin aboneye özel. Gel bakalım.
Gelsin. Can abim bize gönderdiği Şampiyonlar Ligi paketi Match Attax. Gelsin bakalım.
Bence güzel. Arkadaşlar ta iki bin on altı on yedi neredeyse dokuz yıl olmuş.
Hadi sarı kafa Messi.
Evet, orada onu arıyoruz. Gelir mi bakalım?
Bismillah.
Bakalım bakalım. Evet, Borussia Dortmund. Gel bakalım.
Dortmund'dan kim geliyor?
Şöyle, evet, yani güzel. Maçın adamı Mario Götze geldi. Işıl ışıl. Bunu da şöyle bıraktım. Hangi takım var? Ha, bir dakika. The Bo- Team Bosscard diyor. Gel bakalım. Güzel bir şeye benziyor herhalde.
Kim?
Aa, Benfica geldi.
Ha, ben, ben de team, team deyince ben de team deyince hepsi yan yana zannettim.
Aa, diyor yani çocuk. <laughs> Şöyle. Evet, ben de ben de öyle zannettim biliyor musun? Juventus gel bakalım. Kim var? Evet. Mandzukic geldi.
Beşiktaş da çıkabiliyor buradan diye hatırlıyorum.
Mandzukic. Evet, Beşiktaş da geliyor. Ricardo Quaresma da gelebilir.
Gelse çok güzel.
O Beşiktaş gelse çok güzel olur ama Beşiktaş göremedim. Burada kim var? Şöyle Tobi geldi. Tobi. Bir Benfica. Gel bakalım.
Aa.
Bir dakika. Evet, Jim, yani Jimenez geldi.
Evet.
Raul Jimenez. Onu da şöyle bıraktım.
Kimin?
Burada çok güzel bir, bunu da saklayalım ya.
Sporting Lisbon.
Evet, şöyle gel bakalım.
Sporting Lisbon.
Evet.
Patrico.
Rui Patricio geldi. Keşke böyle tanıdık güzel bir Mario Götze var ya burada.
Ronaldo da gelseydi güzel olurdu.
Evet, bir Mario, bir Ronaldo.
Messi gelseydi de güzel olurdu.
Keşke Ronaldo Messi'den biri gelseydi. Çok ama çok güzel olurdu.
Haydi şimdi son paketteyiz.
Bunu da şöyle arkadaşlar, ben bunu çok beğendim. Ben bunu çok beğendim. Bakalım burada kim gelecek? Burada kim gelecek?
Evet.
Dur bakalım.
Gelecek acaba? A S M R oldu var ya. Bir de kartları şöyle şöyle yap baba.
Evet şöyle bir Rangers.
Evet.
Oo, şöyle güzel.
Limited Edition.
Dashers geldi. Limited Edition kartıyla. Onu da şöyle bırakalım. Salzburg. Bu da güzel. Oscar. Kartın kendisi güzel ama şöyle kartlara yani bildiğimiz, tanıdığımız şöyle yıldızlar gelse.
Ronaldo, Salah, Sane gibi.
Evet şöyle. Burada kim var? Evet Minson geldi.
Bu güzel. Minson tanıdık.
Bu güzel.
Bence çok iyi.
Bu güzel. Bir Arsenal orta saha.
Aha.
Gel bakalım.
Ve bu karttan bir tane daha çıktı.
Evet. Rice geldi.
Tasarımı çok güzel ya.
Rice. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence Bellingham kartı daha güzel. Sarı kırmızı. Oo.
Aa, bize bir şey bildirmeye çalışıyor.
Evet şöyle sarı kırmızı deyince aklımıza bu geliyor.
Bir şey bildirmeye çalışıyor.
Şöyle bir bakalım neler açmışız. Bir dakika, kaç tane kart açtık ya? Bayağı açtık herhalde. Hepsini açtık herhalde. Sadece şu kaldı. Bu, bu ne taraf? Bu bir dakika. Premier Lig iki bin on yedi iki bin on sekiz. Ondan sonra aslında bunu da koleksiyona ekleyelim arkadaşlar. Koleksiyonda neler var eski serilerde? Bak bunu ekledik, Can abinin verdiği. Şöyle bunlar var.
iki bin on.
Aslında arkadaşlar bunları da biz daha önceden Can abiden almıştık. Hatırlayanlar, eski videoları izleyenler vardır.
Evet.
Böyle eski kartları ancak Can abiden bulabiliyoruz. Şöyle baksanıza ta iki bin on yedi, iki bin on altı, başka var mı? iki bin on yedi bu kaç?
Bir tane daha iki bin on yedi var.
Dünya Kupası, evet Brezilya Dünya Kupası kartı var burada.
Bu World Cup. Vallahi Can abiye çok çok teşekkür ediyorum.
Evet Can abiye çok teşekkür ediyoruz.
Evet bu arada Can abi
Arkadaşlar dediğimiz gibi Can abinin hesabına gidip teşekkür edin.
Bence çok güzel kartlar geldi. Evet arkadaşlar.
Oradan abone olup bir de like atmayı da unutmayın.
Tabii Can abinin hesabına gidip şöyle bir teşekkürler yazın diyorum. Şunları da canlı yayınlarda açalım istiyorum. Yani şunu canlı yayınlarda açalım arkadaşlar.
Evet, bu canlı yayın.
Evet bak bu tam canlı yayınlık var. Evet.
bin beş yüz like.
Bence çok güzel gider canlı yayında. Daha heyecanlı olur. O yüzden Can abiye teşekkür ediyoruz. Bence güzel bir kart açılışı oldu.
Evet.
O zaman
Efsane kartlar geldi. Şöyle baktığımız zaman.
ve Can abiye de selam gönderiyoruz. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olup like atıp size basıp tavsiye arkadaşlar. Ve sizleri çok arkadaşlar.
Ve hype atın.
Ve görüşürüz.